Arkadaşlarla birlikte Yüz Gargoyle'ın ilk baş oyununda tekrardan karşınızdayız. Geçenki videomuzda D T A beşten mi Smile Çöp'ten mi ne çekmiştik? Bunda da bundan çekeceğiz. Hangisi olsun? Saatli olsun. Baştan başlattık. Evet arkadaşlar, acaba hangisi olabilir? Yorumlarda yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, yanlışmış biri. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Bilse, biliyorsanız. Bilemezsen baştan başlıyorsun. Erik çekirdeği. Evet arkadaşlar, yine baştan başladık. Evet arkadaşlar, bir de oh my god'ın ne demek olduğunu yorumlarda yazmayı ve unutmayın ve oh my god'un ne demek olduğunu yazmayı unutmayın. Ben bildiğim kadarıyla size anlatıvereceğim. Oh my god demek aman götüm demektir. Öyle demektir. Arkadaşlar birinciden. Evet arkadaşlar, hiçbirini bilemedik. Daha bir. Evet arkadaşlar, beşinci. Evet arkadaşlar, ve çok küçük bir duyurumuz var. Çarşamba günü saat on birde çok güzel bir iki par, bir parlayan slime, bir de parlamayan slime göstereceğim sizlere. Çok kaliteli slime dediğim dediğim slime arkadaşlar. İsviçre'den sipariş ettim. Evet arkadaşlar, başka bir şeye geçelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Subway oynayalım. Şimdi oyun açıyorum. Tabletten oynuyorum. Çıktık oyundan. Evet arkadaşlar, player tipinin ne demek olduğunu yorumlarda yazmayı unutmayın ve on beş dakikayı geçemez çektiğiniz Mobizen'le falan video. Ben şimdi Mobizen'le çekiyorum ama on beş dakikayı geçmemeli benim çektiğim videolar.
Evet arkadaşlar, açıldı oyun. Evet arkadaşlar, kuzenim de var. Kuzenimle yarışacağız. Hangimiz daha çok bine kadar para yaparsa o kazanacak. Ona da bir adam alacağız. Ama gerçekte değil, oyunda. Her zaman paranın olduğu yerden gitmek daha iyi olur. İlk kuzene bakıyor. Bu arada adımızı söylemeyi unuttum. Benim adım Mehmet Akif. Kuzenimin adı Muhammed. Kuzenim konuşmak istemiyor çünkü boğazları ağrıyor. Evet arkadaşlar. Kuzenlere kaptırmayı şey yapmayalım. Evet arkadaşlar. Çok aboneye sahipseniz ve çok beğeniye sahipseniz YouTube'da o zaman size iki yüz elli milyar falan para verirler. Ya da iki yüz bin aboneye sahipseniz yüz bin lira para verirler. Size çok para ödemek zorunda kalırlar. Ve Instagram'da ünlü olmak. O da dünyanın en şeyli para kazanan sahibi. Instagram'da ünlü olursanız size çok para ödemek zorunda kalırlar. O zaman da ve benim için de geçerli ona. Siz bana abone olursanız ben de sizin videolarınıza abone olurum. Ve ben size tablet, tablette neyden çektiğimi söylüyorum videoyu. Mobizen'den çekiyorum. Bir tane arkadaşımız söylemiş YouTube kanalı olan Mobizen'den çekelim, çekin demiş. Aa, ona da biz de ondan öğrendik. Baktık ona da. Evet arkadaşlar, paramız kaç bakalım. beş bin yüz elli dörtmüş arkadaşlar. Şimdi sıra bana geldi. <coughs> Evet arkadaşlar, sıra sıra sıra. Evet arkadaşlar, kuzenim tuvalete gidiyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi sıra yine kuzenime geldi. Ben çünkü kısa sürede öldüm.
Evet arkadaşlar, seninle geldi sıra. Çünkü çabuk. Çok yüz hakkımız var. <coughs> Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben bir tane matematik defterini iki yüz doksan beş sayfasını saymıştım. Ama sonuna kadar saydım. Çok sayfa vardı. iki yüz doksan beş sayfaydı. İşte ondan. Evet arkadaşlar, her zaman buradan onu söylemeyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi sıra bana geldi. <coughs> Yine geldi. Evet arkadaşlar, önüme bakıyorum çünkü kuzenim benim dikkatimi çekiyor. Evet arkadaşlar, kaç oyun oynayacağımızı demeyi unuttum. iki üç oyun falan oynarız. Bir de bilgi oyunu oynayacağız. O çok önemli. Evet arkadaşlar, para verdiler herhalde, bilmiyorum. Yıldız vermişler arkadaşlar. on üç yıldızımız. Evet arkadaşlar, o yıldızların ne demek olduğunu yorumlarda yazarsanız çok sevinirim ve videomu beğenmeyi unutmayın ve videoma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar, videomu Instagram'da ve Messenger'da paylaşmayı unutmayın. Şu mutlar çok önemli arkadaşlar. Ve o topladığımız o altı tane şey, onlar da çok önemli. Arkadaşlar aldı. Evet arkadaşlar, bir de ben oynayacağım kuzenimle. Kuzenimden sonra ben oynayacağım da. Sonra bitecek oyun. Sonra bilgi oyunu oynayacağız bir tane. <coughs> Evet arkadaşlar. Şey, tabletlere veya telefonlara fare bağlanabiliyor. Ben bir zaman öyle deneyeceğim. Bir de video çekeceğim.
Evet arkadaşlar, ikinci videom ben laptop'tan veya bilgisayardan çekmiştim. Çekmiştim. Hadi hani vay anası falan demişim ya. Demiştim ya arkadaşlar. İşte o. Evet arkadaşlar, sıra bende, kuzenim öldü. Ben açtım bunu da. Evet arkadaşlar. Anahtarı alalım. Evet arkadaşlar, bunu alabiliyoruz. Çok anahtar açabiliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben de belki bunlardan kazanırım. <coughs> dokuz oldu arkadaşlar. Tabii. Evet arkadaşlar, ben de oynayınca başka bir oyuna geçeceğiz. Sonra bitecek videomuz. Çünkü on beş dakikaya geçmeyecek. Evet arkadaşlar, ben kuzenime bir şey sorduydum içimden. Onu öldüm. Ve videomu beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın.